Arkadaşlar merhabalar. Biz ailecek C vitamini içiyoruz. Neden mi? Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek zorundayız. Havalar soğudu. C vitamini ihtiyacımız var. Koronavirüs gerçekten çok çok artmaya başladı. Herkes artık korona olmaya başladı. Ve bunun için de bağışıklığımızın güçlü olması şart. Çevremizde de görüyorsunuzdur. Yaşlısı genci oluyor. Yaşlı çok rahat atlatıyor ama genç zor atlatıyor, ağır atlatıyor. Bunun sebebi tamamen bağışıklık arkadaşlar. Bağışıklığınız güçlü olursa bütün hastalıklara karşı bariyer oluşturmuş olursunuz diyorum. Gücünüz artmış olur diyorum. Bizim C vitaminimizde hem D3 vitamini var hem çinko var. İkisi de gerçekten çok kuvvetli vitamin ve mineral. Çinko bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmede bir numara diyorum. Çünkü başta saç dökülmesi, tırnak sorunu, cilt sorunu çinko eksikliğinden kaynaklanır. Niye? En ufacık strese, sinire vücudumuz dayanamıyor. Saç dökülmesiyle veya tırnaklarımızla veya hastalanmakla tepki veriyor. Dayanamıyor. Kuvvetli değil, güçlü değil. O yüzden çinko vücudumuza çok çok önemli. Yani çok güzel bir bağışıklık kuvvetlendirici bir mineral diyorum. D3 vitaminimiz de olmazsa olmaz. Zaten başta güneş vitamini diyorum ben artık D3'e. Ve bizim C vitaminimiz de hem C vitamini hem D3 hem çinko, daha ne olsun, muhteşem bir gıda takviyesi gerçekten arkadaşlar. Ben şimdi ailecek içimi içiyoruz ve hazırladım. Size de nasıl hazırlanılacağını göstermek için video çekmek istedim. Görüyorsunuz diğer şaseleri boşalttım bardaklara. Bunu da direkt şimdi yine boşaltıyorum. Son bardağı sizlere göstermek istedim. Hem telefon çekerek hem de boşaltarak biraz zor oluyor. Direkt üzerine sürahideki suyu döküyoruz. Biraz az döküyorum. Neden? Köpürüyor. Köpürmesini geçince devam ediyorum. Bu kadar sürahideki suyu direkt döküyoruz arkadaşlar. Bakın bayağı bir köpürüyor. Köpürmesi geçince kalanını dökün. Hepsini birden doldurursanız taşar. Bu şekilde hazırlayıp afiyetle içeceğiz. Sizler de mutlaka, özellikle şu günlerde havalar soğudu. Görüyorsunuz korona olmayan artık kalmadı gibi şey. Yani bağışıklığımız kuvvetli olsun ki Allah göstermesin olursak da kolay atlatalım istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırlayıp içebiliyoruz. Kesinlikle tavsiye ederim. Neden mi? C vitamini, D3 ve çinko deposu olduğu için.